Yanlış anlamayın, parmakla değil, ateş.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, bugünkü menümüzde İnegöl var. İnegöl'ün yapılışını kısaca size tarif edeyim. Ondan sonra hazırlanışına geçelim. İnegöl'ü bir gün önceden işte 1 kilo kıymaya 300 gram ekmek, 10 gram karbonat, 50 gram tuz. Bir gün önceden makineden çekiyoruz kıymayı, ekmeği, karbonatı karıştırıyoruz güzelce. 24 saat dolapta dinleniyor bu çektiğimiz kıyma. Ekmekle beraber yoğurduğumuz kıyma. 24 saat sonra dolaptan çıkarıyoruz. Bunu makineden çekiyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. İnegöl yapacaksak İnegöl işte şekil veriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da kaşarlı İnegöl'ümüz. Kaşarlı İnegöl'ü.
Ya sen ne diyorsun şimdi? Kamera bir tur attırıyor ha.
Kaşarlı İnegöl'ü yapmak için 1 kilo kıymaya
Ya kamera çekmesene.
<laughs> Adamın sanki Mehmet Ali Erbil var ya.
Kaşarlanmış bir tutmak lazım.
1 kilo kıymaya yaklaşık 50 gram kaşar koyuyoruz.
Evet ustam.
50 gram kaşar.
Hı hı.
Güzelce
Yok.
yoğuruyoruz. Ekmek gibi seriyoruz.
Peki bunun pişmesi kaç dakika sürer?
Evet. Hazırlanışı bitirelim. Var mı?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bu İnegöl'ü kim bulduysa tam yapşar geçiyor. 2 saattir uğraşıyor. Bu ne ya? Ayıp ya. Bursalılar, ulan Bursalılar. Karşıma çıkmayın. İnek oğluydu. <laughs>
İnegöl'ü bitirmek için sabah saat 5.30'da kalkıyor ya. Yetişmiyor.
Ya kardeşim bu ne ya? Ayıp ya.
<laughs>
İnsanlık mı bu ya? Yeter oğlum, kapat.